Selamun aleyküm Mardin. Hoş gelmişsiniz Mardin. Artuklu'nun güzide insanları. Şeref vermişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Yeşilli, hoş gelmişsiniz. Kabala, hoş gelmişsiniz. Ortaköy, hoş gelmişsiniz. Gökçe, hoş gelmişsiniz. Derik, hoş gelmişsiniz. <laughs> Bütün ilçelerimizden gelen arkadaşlarımız, ak gönüllüler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mardin merkezden ve ilçelerimizden teşrif eden çok değerli kardeşlerimiz. Sizlerin bu coşkusunu gördükçe, sizlerin bizlerle birlikteliğini gördükçe inanın içimiz içimize sığmıyor. Sizler bu davanın neferleri, sizler bu davanın temellerisiniz. Bayan kardeşlerimiz, bacılarımız, ablalarımız. Hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Sizlerin son 1-1,5 aylık çalışma sürecinde göstermiş olduğunuz yoğun tempoya, fedakarlığa ve işinizi, eşinizi, çocuklarınızı ihmal etmenize rağmen bu çalışmayı aksatmadığınız için sizleri selamlıyorum, sizlere saygılarımı sunuyorum. Değerli Mardinliler, bugün propaganda dönemimizin son günü. Yarın burada propaganda yasağı başlıyor. 18 itibariyle artık propaganda yapamayacağız. Yani bir günümüz kaldı arkadaşlar. 24 saatten az bir süre kaldı. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Bugünkü birlikteliğimizi, bu coşkuyu paylaştıktan sonra sahalara dönmemiz lazım. Değerli arkadaşlar, sizleri selamlarken milletvekillerimizi, teşkilat başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı ihmal ettik. Onlara da saygılarımı sunuyorum. Hoş gelmişler. Değerli Mardin halkı, var olasınız Yeşilli, var olasınız. Değerli Mardinler, 24 saat kaldı dedik. Bu 24 saatin nasıl değerlendirileceği, bu 24 saatte neler yapabileceğimizi siz çok iyi biliyorsunuz. Bu 24 saatte unuttuklarımızı, ulaşamadıklarımızı, ihmal ettiklerimizi Eve gittikten sonra biraz düşünün, notlarınızı alın ve yarın ulaşamadığınız dostlarınıza, yakınlarınıza, akrabalarınıza ulaşarak bu davanın gerçeğini, bu davanın yükselişini ve ak gönüllülerin iktidara yürüyüşünü anlatın. Çünkü biz diyalog kurarak geliştik. Çünkü biz insan üzerine kurulan bir sistemle geliştik. Çünkü biz insana değer verdik. Birebir ilişkilerimizi güçlendirmeden, birbirimizle diyalog kurmadan bu davayı başarıya götürme şansımız zaten yoktu. Ama AK Parti insan bazlı söylemlerle, insan temelli hizmetlerle ortaya çıktı. Ve bu yüzden 13 yıldır iktidarda ve inşallah nice 13 yıllar iktidarda kalacak. Değerli arkadaşlar, selamlamayı çok uzatmayayım. Süleyman Bölünmez Bey yan yan bakıyor bana. Ancak sizden her gün tekrarladığım şeyi tekrar rica ederek konuşmamı bitirmek istiyorum. 1 Kasım sabahı sandığa gideceğiz. 1 Kasım sabahı bizim kaderimizin çizileceği gün olacak. 1 Kasım sabahı bu davanın gelişmesi, bu davanın Mardin semalarında iktidar olmasının günü olacak. 1 Kasım sabahı Mardin'in makus talihini değiştirecek bir gün olacak. Bizlerin ve çocuklarımızın geleceğini belirleyecek bir gün olacak. Bizim bugünü çok iyi değerlendirmemiz, bugüne çok dikkat etmemiz lazım. Sandığa gidiyoruz. Sandığa gidip oyumuzu kullanıyoruz. Sandığa gidip mührü AK Parti'nin üzerine vuruyoruz. Ve sandığa giderken her birimiz bir sandık görevlisi gibi o sandığa sahip çıkıyoruz. Hırsızlara karşı, gaspçılara karşı, şantajcılara karşı, baskıcılara karşı o sandığımızı hep beraber koruyoruz. Hepinizin görevidir bu. Hepimizin yükümlülüğündedir bu iş. Biz sandıklarımıza sahip çıkmadığımız zaman bu seçim döneminde, bu kampanya döneminde yaptığımız bütün çalışmalar heba olacak arkadaşlar. Çünkü birileri bütün seçim stratejisini o sandık gününe bağlamış. Sandıkta yapacağı hilelere bağlamış. Sandıkta yapacağı oy hırsızlığına bağlamış. Sandıkta insanımızı sindirerek oylarını gasp etmeye bağlamış. Biz buna izin vermeyeceğiz. Siz izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? Sandık bizim onurumuzdur. Oylarımız bizim onurumuzdur. Biz o oyların gasp edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Sizden de bu desteği sonuna kadar bekliyoruz. Bir gün, sadece bir gün AK Parti'ye olan borcumuzu hep beraber ödeyelim. AK Parti'ye olan borcumuzu öderken AK Parti'yi de borçlandıralım. Çünkü AK Parti bize daha çok hizmetlerde bulunacak. Bunu çok iyi biliyorsunuz.
Umut ediyorum ki bu duygularla ve düşüncelerle sandık başına gideceğiz. Umut ediyorum ki 1 Kasım akşamı yine burada il teşkilatında zaferimizi kutlayacağız. Ve umut ediyorum ki sizlerin 1,5-2 aydır yaptığı bu çalışmalar boşa gitmeyecek. Buna inanıyoruz, görüyoruz. Sahadan aldığımız izlenimler çok iyi arkadaşlar. Size samimi olarak söylüyorum. Biz oylarımızı neredeyse iki katına çıkardık. Daha da arttıracağız Mardin'de Allah'ın izniyle. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Biz altı arkadaşımızı da Allah'ın izniyle meclise göndereceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Yeter ki son 2 gün, yeter ki son 2 gün gereğini yapalım. Yeter ki seçim akşamına kadar aynı canlılık ve şevkle görevimize devam edelim. Buna inanıyoruz. Buna hepiniz inanıyorsunuz. Buna inanmayanları da inandırmak yine bizim görevimiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah 1 Kasım'ı bize zafer günü ilan etsin. Allah 1 Kasım akşamında AK Parti bayrağını Mardin'de dalgalandırsın. Allah sizden razı olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık.
Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için.